Beni gerçekten temsil ediyorsa vatandaşın iradesi ne, isteği ne, arzusu ne, benim bölgemin, benim vatandaşım bunu istiyor deyip ona göre elini kaldırmalı.
Hani güzel beklentilerim var. İnşallah daha güzel olur.
İnşallah eğitimimizin daha iyi yerlere ve ekonomimizin daha iyi yerlere geleceğini umuyorum.
Huzur, mutluluk, mümkünse güzel bir üniversite.
İnşallah. Sizin?
Ben de aynı şekilde üniversite, mutluluk, huzur. Bu yıldan farklı olsun yani.
İnşallah bize beklentimiz de odur.
İnşallah.
Başka ekleyecek bir şey var mı?
Yok.
Sizin?
Eyvallah abi, yok hiçbir şey. Sağ olasınız.
Teşekkür ederim. Videomuz burada bitti. Gelecek yıl huzur, mutluluk, sevgi kalmasını diliyorum. Görüşmek üzere. Beğenin, paylaşın, abone olun, bizi unutmayınız.